Renata yani. Ah ah. O kadar geride durma. Bacısını siktiğim. Bacısını siktiğim. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ward da atmıyor. Oğlum adam bot lan. Oğlum adam bot. Şu oynayışa bak. Oo, bir de Türkçe biliyor. Konuşmalarımı dinliyor. Aa! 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 Aa kanka bu ne? İnsan üretmiyor server. <gasps> Aa, inanmıyorum. Yeni bir seviye. Sapık seni. Kapat yayınımı. Sapık.